Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Türkiye Belediyeler Birliği'nce düzenlenen Bisikletli Ulaşım Fikir ve Proje Yarışması ödül törenine katıldı. Akıllı iletişim sistemi vurgusu yapan Karaismailoğlu hazırladıkları eylem planıyla mikromobilite araçların kullanımının yaygınlaşmasını desteklediklerini söyledi.
Ulaşımda bu yoğunluğu karşılamak ve yönetmek için yerli ve milli bilişim, iletişim imkanları ile desteklenen verimli, güvenli, yenilikçi, dinamik, çevreci, sürdürülebilir bir, sürdürülebilir bir akıllı ulaşım sistemi en önemli gerekliliklerden bir tanesi. Bu amaçla Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımızın koordinasyonunda Ulusal Akıllı Ulaşım Sistemleri Strateji Belgesi ve iki bin yirmi iki bin yirmi üç Eylem Planı'nı tüm paydaşlarımızın katılımıyla hazırladık. Eylem planımız kapsamında yer alan stratejik hedeflerimizden birisi de yaşanabilir çevre ve bilinçli toplum oluşturmak ve buna bağlı olarak mikro mobilite araçlarının kullanımının yaygınlaşmasını desteklemek.
Son on sekiz yıldır kapsamlı bir ulaşım ve altyapı hamlesi gerçekleştirdiklerini ifade eden Bakan Karaismailoğlu, tamamlanan birinci ve üçüncü kesimi hizmete açılan Ankara-Niğde otoyolunun özelliklerine değindi.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak tüm ulaşım yatırımlarımızda emniyet ve konfor kadar okullu, akıllı ve çevreci çözümleri ön planda tutuyoruz. Örneğin kısa bir süre önce hizmete açtığımız Ankara-Niğde otoyolumuz fiber optik hatları, trafik sensörleri, meteoroloji ölçüm istasyonları, olay algılama, algılama kameraları, akıllı ulaşım yönetim ünitesi ve ana kontrol sistemleriyle yerli ve milli altyapılı Türkiye'nin en akıllı yolu oldu. Yolumuzun tamamı devreye girdiğinde yıllık yüz yirmi yedi milyon beş yüz elli bin litre daha az yakıt tüketeceğiz.
Konuşmaların ardından yarışmada ödül almaya hak kazanan belediyelere ödülleri takdim edildi.